Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu arada FIFA Mobile'de bu sefer Beşiktaş kadrosuna arkadaşlar bu arada Beşiktaş kadrosuna Josef de Souza ile Montero'yu almıştım. Videom olmadı arkadaşlar. Normal aldım, mecbur kaldım. Şimdi evet, Gökhan Töre Beşiktaş'a bugün imza attı ve onu alacağız. Şimdi Gökhan Töre'yi alacağız Beşiktaş kadromuzu ve bir Beşiktaş kadromla bir de normal kendi kadromla maç yapacağım. Evet. Oyuncu adı Gökhan Töre yazınca çıkar arkadaşlar. Evet, Gökhan Töre, evet, giriyoruz. Evet arkadaşlar, yetmiş ikiliğini alacağım. Evet. Şunu alalım. Evet arkadaşlar, Gökhan Töre'yi aldık. Şimdi bunun kadroya koyacağız. Evet, Gökhan Töre'yi nereye koyacağız? Evet, buradan birini çıkarmak gerekiyor ama sağ kanat bu taraf oluyor. Lens, evet. Stoper Wellington, N'Sakala, Montero. Montero var, Larin var. Kime çıkaracak acaba arkadaşlar? Bir dakika mesela. Şu seksenlikler kalsın. Evet, Lens, Boyd bir de kalsın. Wellington'un N'Sakala, Josef de Souza, Mensah yeni transfer, Montero'da. Ya Larin ya da Atiba'yı çıkaracağız. Evet arkadaşlar. Atiba'yı çıkaralım. Yaşlı. Evet, on bir oyuncusu ama arkadaşlar Gökhan Töre'yi aldığımız için burada demiştim transfer olursa gelecek demiştim. Evet, Gökhan Töre'yi koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi Beşiktaş kadrom böyle oldu. Evet, Larin'i yetmiş ikilik yapacağız. Evet, Larin'i yükselteceğiz ve üç yetmiş üçlük biri var mı? Evet, Larin'i yetmiş üç yapacağız arkadaşlar. beş değil, evet. Evet, Larin'i yetmiş üç gen yaptık. Şimdi genimiz seksen ve kimyamız elli bir oldu. Evet, şimdi bununla bu takımla maç yapacağız. Sonra da arkadaşlar normal ana kadromla maç yapacağız. Yani bir Beşiktaş kadrosu, bir tane kadrom var. Evet arkadaşlar, şimdi yeni gelenlere gelelim. Evet. Bu arada bu FIFA devam edecek. Evet, tüm oyunda yetmiş yedi gen olmalı diyor arkadaşlar maalesef. Bunu yapamayacağımıza göre oynamayabiliriz. Ya da arkadaşlar, evet, dünya turundan bakalım oynayabilecek miyiz? İngiltere'de oynayalım. O zaman en baş yani Premier Lig. Evet, bu arada burada nereye geldim acaba? Üçüncüye gelmiş miydim? Evet, üçüncüdeymişiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadromuzda maç yapacağız. Ve bir de ana kadromuzda maç yapacağız. Bu arada arkadaşlar ana kadroyu da bir tane transfer yapacağım. Bu videoda olabilir o da. Evet, Mısıkıl'ın. Evet, Josef de Souza. Ve arkadaşlar faul. Evet, şu an Evet, biri vurdu. Evet. N'Sakala karşıladı. Montero. Montero. Montero geçti. Montero. Montero pasını verdi ama Larin yetişemedi. Larin hadi ya. Dieng. Evet, Dieng. Kelman. N'Sakala taç yaptırdı. Evet. Evet arkadaşlar, bu arada Beşiktaş'ın transferleri hakkında düşüncelerinizi yazın. Gökhan Töre de geldi. Bu arada ben de Beşiktaş olduğum için Beşiktaş kadrosu kurdum. Vida. Evet. N'Sakala. N'Sakala. Verdi pasını Montero. Montero N'Sakala. Evet, N'Sakala hadi aç orta Larin. Evet, N'Sakala ve Larin gol. Evet arkadaşlar, Beşiktaş bir. Sunderland mı? Sun S N D sıfır. Evet, Demetri. Nijon. Evet, Manton. Vida. Wellington. Josef de Souza. Evet. Bu da yeni transferimiz arkadaşlar. Josef de Souza. Josef de Souza. Evet. Suzen kaptı. Evet. Milligan. Mensah. Montero. Evet, Montero Larin'e derin pas attı. Evet, Larin vuradı. Larin vurdu, direkten döndü ve ikinci pozisyonda Larin golü attı. iki sıfır oldu arkadaşlar. Evet. Demetri. Gökhan Töre. Yeni transferimiz. Evet. Larin. N'Sakala. Men yok Mensah. Lens arkadaşlar, pardon burada Gökhan Töre. Arkadaşlar burada Gökhan Töre'yle de gol atmak istiyorum yeni transfer olduğu için. Gökhan Töre. Gökhan Töre vur oradan. Gökhan Töre ile golümüzü de attık arkadaşlar. Evet. Gökhan Töre yeni transfer ilk golünü attı. Demetri. Lens. Larin. Larin. Evet, Larin Gökhan Töre'yi verdi. Gökhan Töre. Gökhan Töre vurdu ve döndü ve Montero ve yeni transferimiz golünü attı. Montero. Arkadaşlar bu arada hala Montero'nun lisansı çıkmadı ama ben aldım yine de. Milligan. Çünkü geldi takıma Lens. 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 Verdi pasını Larin. Bu arada Larin de döndü arkadaşlar. Atamadı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir tane forvet alınması gerekiyor takıma. Evet, alınacak galiba zaten. Evet. Kazandık oyunu. Evet, Johnson çıktı. Bir de şunu da alalım arkadaşlar hazır. yetmişlik. Evet, maç aldı. Evet, şimdi arkadaşlar. Şimdi ana kadromuza maç yapacağız. Bu arada ana kadromuzu söyleyelim. Değişiklikler de oldu. Evet. Kalecimiz Gollini, Marcos Llorente, Morata, Dubois, Kevin Campbell, Lens, Javi Martinez, Defoe, Pau Torres, Marcelo, Kyle Walker. Evet, şimdi bunları da arkadaşlar maç oynayacağız. Arkadaşlar burada bir tane yeni transfer ya- yapalım. Ya da yapmayalım mı? Yapsak mı? Evet arkadaşlar, onu bu bölümde yapmayacağım. Belki bir dahaki yaparım. Yine İngiltere'de oynayacağız.
Antrenmanı hemen oynayalım arkadaşlar hızlıca. bire bir. Evet, Marcos Llorente vurdu ve gol. Marcos Llorente. Marcos Llorente vurdu, kaleci kurtardı. Evet, Marcos Llorente vur yine. Direkten döndü. Bir dakika, Marcos Llorente. Ve attı ikinci golünü de. Evet, Marcos Llorente attı üçüncü golünü de. Evet arkadaşlar. Antrenmanı tamamladık. Şimdi bu takımla da maç yapacağız. Arkadaşlar Norwood'u, evet arkadaşlar bu arada burada Norwood'u da alsak mı? Evet, şu maçı da yapalım. Evet arkadaşlar, Norwood'u da alıp öyle bir öyle, öyle yapabiliriz. Evet. Canno Marcus. Evet. Kevin Campbell Morata'ya verdi pasını. Morata. Marcos Llorente. Llorente. Llorente vurdu ve gol. bir sıfır Beşiktaş kazanıyor. Evet, Kanna Marcus. Morata, Naylor. Naylor. Marcus. Naylor. Kevin Campbell. Marcus. Evet, Ray Tolos. Kevin, Kevin Campbell. Verdi pasını Morata. Morata ilk adamı geçti. Morata vurdu kaleye ve gol. iki sıfır oldu arkadaşlar. Cannon. Evet. Evet, ilk yarıyı üç sıfır kazandık. Şimdi ikinci yarıdayız. Evet, Morata, Dubois. Arkadaşlar burada o transferi belki almayabiliriz. Walker. Arkadaşlar burada transfer değil. Norwood. Kyle Walker. Bu arada belki Morata. Şeyi kadromu transfer yapabilirim. Bu arada arkadaşlar Süper Lig gelebilir belki, Süper Lig kadrosu. Bu arada arkadaşlar siz de yorumlara yazın kimlerin gelmesini istiyorsanız. Yani daha doğrusu kimlerin gelmesini istiyorsanız değil de ne yapayım diye FIFA'da. Evet. Ee, Baget, Marcelo, Cannon, Marcus, Pau Torres, Pau Torres, Pau Torres, Pau Torres, Pau Torres, Pau Torres geçti, herkese geçti. Vurdu ve gol atamadı. Evet, Baz. Marcelo, Kevin Campbell, Williams, Pau Torres, Cannon, Marcelo, Dubois, Marcos Llorente vurdu ve kaleci Baz kurtardı. Evet. Kyle Walker açtı ortayı. Morata vurdu ve gol.
Evet, Marcos Llorente, Williams, Kevin Campbell, Llorente. Evet, Llorente geçti Niner'ı. Evet, Llorente, Llorente gidiyor. Llorente gidiyor. Açtı derin ortayı ve Morata vurdu ve gol. beş sıfır. Evet, Cannon, Morata, Mikan. Evet, Morata, taç. Taç kimden çıktı arkadaşlar? Evet, Se- Sedon bizden çıkmış. Dubai's. Evet, Dubai Sedon. Yaba Martinez. Marcos Llorente oradan uzaklardan bir vuruş ve kaleci. Evet. Bas. Pau Torres. Evet, Javi Martinez. Pau Thomas. Evet, Marcelo. Evet arkadaşlar, kaleciyle çıkmaya deneyeceğiz şimdi. Evet, kaleciyle çıkıyoruz. Evet, kaleciyle çıkacağız. Evet arkadaşlar. Evet, bu ödülümüzü alalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi gel, evet şimdi son bu maçı oynadıktan sonra videoyu bitireceğim. Evet. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, Kyle Walker, Dubois. Evet arkadaşlar, burada güzel bir deney yapacağım. Dubois. Dubois. Dubois herkese geçti Dubois. Açtı ortayı, Morata vurdu ve bir bir oldu durum. Evet arkadaşlar, şimdi Kane. Evet, Ipis Wilson. Ipis takımın ismi Morata. Morata geri döndü. Pau Torres. Evet arkadaşlar, kaleci. Şimdi kalecimiz çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel bir deneme yapıp kaleciyle gol atmaya çalışacağız. İnşallah olur. Diego Gollini. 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 Javi Martinez. Diego Gollini'ye verin pası ya. Gollini nereye kayboldun ya? Evet. Evet, Diego Gollini arkadaşlar. Diego Gollini. Gollini. Diego Gollini. Diego Gollini vurdu. Arkadaşlar olmadı ya. Evet arkadaşlar, Diego Gollini. Javi Martinez, Diego Gollini. Evet, Diego Gollini. Gollini. Evet, vursana ya Gollini ya. Ne yapıyorsun Gollini ya? Evet arkadaşlar, bu arada şimdi kafayla karşılayacağız. Evet, bu arada çok zevkli bir şey yaptık. Marcelo. Evet, Edwards. Evet arkadaşlar, kaleci gol atamadık. Ve maçı bir bir bitti. Evet, penaltılar. Marcos Llorente vurdu ve gol. Arkadaşlar burada penaltılarda şimdi kim kazanırsa o oyunu kazanacak. Evet. Kena. Hadi kalecimiz kurtarsın. Evet, Kena da golü attı. iki iki oldu skor. Evet, Morata.
Morata da attı. Evet, Nord Northwood. Evet, kurtardı kalecimiz. Bravo kaleciye. Evet, Dubois. Dubois attı ve biz dört iki öndeyiz. Evet, hadi şuraya doğru, sağa doğru kayalım. Evet arkadaşlar, kurt doğruya tahmin ettik ama golden kurtulamadık. Evet, Kevin Campbell. Campbell vurdu ve gol. Evet arkadaşlar, eğer galiba atamazsa, evet atamazsa kazanıyoruz. Eğer o atamazsa, atarsa biz de atar, atarsak yine kazanıyoruz. Evet, atamadı arkadaşlar ve kazandık beş üç. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.